Vay, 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 vay. Emre!
Hah.
Şuna bak.
Bisiklete mi?
Bir kere bu dağ bisikleti değerli bir şey. Bir de çok güzel bir marka bu. Aa, yazık be. Bayağıdır da kullanmamışlar.
Tamam Mehmet Ali, sen bir tur at gel. Ben içerideyim.
Sen ne anlarsın dağ bisikletinden? Sepet gibi yaşıyorsun.
Bisikletin niye çürüdüğü belli oldu. Adam yogaya başlamış.
Yaşlanmıştır. Bisikletten yogaya.
Niye? Sırtı ağrıyor olamaz mı?
Sanmam. Kadın her şeyi söylüyor. Bence bunu da söylerdi. Yalnız hatun sağlam.
Yani benim tipim değil. Ama akıllı kadınmış. Hekimoğlu'nu bıraktığına göre.
Bakma hoca da zamanında az karizma değildir. Kadınlar böyle adamları hırsız polis gibi kovalar. Kafada çalışıyor zehir gibi. Az gönül yarası bırakmamıştır zamanında.
Hayal edebiliyor musun? Yani Hekimoğlu'yla aynı evde yaşıyorsun.
Ben kimseyle aynı evde yaşamayı düşünemiyorum.
Eğitim C D'si. Belki de Selin Hanım'ın ikinci evliliği de iyi gitmiyordur. Yoga, kadınlarla tanışmak için iyi bir yöntemmiş diye duydum ben.
Evde yaparsan değil. Hem değişim sadece değişim olabilir yani. İlla bir semptom olması gerekmiyor ki.
Çok biliyorsun sen.
Hatun sağlam. Emre! Sevgili Hekimoğlu ekibi, yasa dışı araştırmanız için biraz atıştırmalık yaptım size. Umarım yulaflı üzümlü kurabiye seviyorsunuzdur. Sevgiler.
Hoş sürpriz. Tatlı kadınmış.
Al bakalım.
Ama benim sana daha tatlı bir sürprizim var. Çekmecede buldum. Amfetamin türevi.
Düzenli kullanıldığında nörotoksiktir. Nöron kaybını ve kişilik değişimlerini açıklar.
Doğru. Ama hastanın ismi yanlış. Üzerindeki etikette C. Özgen yazıyor.
Sahte isimle almış demek ki ilacı.
Olabilir. Ama reçeteyi yazan doktorun adı gerçek.
Nereden biliyorsunuz hocam doktorun adının gerçek olduğunu? Tanıdığınız biri mi?
Haberleri izliyorum. Tavsiye ederim. Bazen çok eğlenceli oluyor. Bu sözde doktor yakın zamanda meslekten atıldı. Lise çağındaki çocuklara yasa dışı reçete yazdığı için.
Metin de lisede rehberlik hocası.
Yaş on yedi. Hmm, demek ki on yedi yaşında bir öğrenci. Bizim kahraman hastamız Meto, öğrencisinde bu ilacı yakalıyor. Sonra alıyor, çekmecenin birine atıyor, orada unutuyor. Başka bir şey var mı?
Var hocam. Adam dağ bisikletini bırakıp yogaya başlamış. Yani bu da gösteriyor ki...
Yaşlanıyor. Ha Emre, hepimiz yaşlanacağız. Başka? B O S sonuçları ensefalit için ne söylüyor?
Bosberrak, hücre yok, serolojisi temiz.
O zaman Alzheimer'a geri döndük.
Selin Hanım'a Alzheimer olmadığını söyledim. B O S belirteçleri negatif.
Keşke B O S belirteçleri normal deseydin. Çoğu zaman bu belirteçlerin yüzde yüz duyarlılığı olmuyor. Hala Alzheimer olabilir. P E T yapalım. Kortekste metabolik değişiklikler var mı yok mu anlayalım. Bir de nöropsikoloji yapın. Zihinsel işlevleri ne alemde? Bir de ona bakalım.
Radyoloji randevu verdi Metin Kurt için yarım saat sonrasına, hanginiz ilgilenecek?
Emre
Mehmet Ali.
Ayla görüyor musun ben nelerle uğraşıyorum her gün. Kürdan falan çekin isterseniz seçmek için.
bana uyar.
Makul. Buyurun.
Sağ mı sol mu?
Sağ. Sol.
Senin canın sağ olsun. Görüşürüz.
Hadi size doyum olmaz, ben de kaçıyorum.
Görüşürüz.
Şanslı günündesin.
Mehmet Ali biraz şapşal göründü. Benimkine bakmadı bile.
Ha. Ya. <laughs>
Bugün de ilk defa güldün Zeynep.
Yo. Niye öyle dedin?
Ne bileyim. Yani Hekimoğlu'nun eski aşkıyla karşılaşmak iyi gelmedi sana.
Gergin olan hocanın kendisi. Konunun benimle bir ilgisi yok.
Kapandı mı yani o mesele? Bitti mi Hekimoğlu'na karşı hisleri?
Bilmem. İşimi yaparken hocanın duygularıyla ya da kendi duygularımla ilgilenmiyorum. Keşke sen de öyle yapsan.
Keşke. Keşke.
Aşkım bu arada radyolojide işin uzun sürebilir. Tuvalete gitmek istiyorsan gel gidelim hemen.
Yok canım istemiyorum.
Evet, merhabalar. Hazırsınız, sizi bekliyorlar aşağıda.
Ee, yok canım, ben sandalye istemiyorum.
E, ama kurallar böyle. Hem böylesi daha kolay. Bu arada e, kurabiyeler enfesti. Elinize sağlık.
Ah, afiyet olsun.
Anne kurabiyesi.
Ee, bir şey değil ya, rüşvet canım. Ekibe kurabiye getirdim de.
Biz ineriz hocam.
Tamam, tamam geliyorum.
Ben buralardayım. Metin.
E, pot kırdım galiba kurabiyeler hakkında.
Yani ben ateşin yöntemlerini biliyorum. Gideceğinizden emindim de Metin'in bunu bilmesine gerek yok. Ben de dışarı çıkayım biraz hava alayım. Uzun süredir mi çalışıyorsunuz Ateş'le?
E, çok da uzun sayılmaz aslında.
Ben bir ayda pes edenler biliyorum.
Siz ne kadar zaman evli kaldınız? Yani çok özel değilse.
Yo, dört yıl, on bir ay, sekiz gün.
Anladım.
Nasıl dayandığımı merak ediyorsun.
Ateş Hoca tabii çok kolay biri sayılmaz ama <laughs> her günde de bir şekilde değiyor. Kendisi özel biri.
Biliyorum. Ama dikkat et, bağımlılık yapar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.